Efendim abi.
Hadi yolluyorum.
He. Ya yollayayım da şey yapmamışım. Hani e, görüntüyü kaydetmiş. Duyuyor musun beni?
He. He.
Görüntü kaydetmiş ama muhabbeti etmemiş kaydı. Atayım mı yine de?
Nasıl?
Şimdi deniyorum tekrar.
Sesi yok mu?
He işte onu denemek için yapmıştım. Hiç aklıma gelmedi ses ayarlarında. Şimdi yine kayıtta belki ediyordur bu kez.
Hadi yolla bakayım.
A- Ama sessiz olanı atacağım. Ses yok.
Hiçbir ses yok.
He ya sinir oldum. dokuz dakika ne güzel muhabbet ediyoruz böyle şarkı söylüyorsun, şey yapıyorsun. Hiç ses yok anasını satayım. Harikaydı ya.
Görüntü yok.
Görüntü var, ses yok.
Ay sikeyim belanı.
Şimdi bunu bunda, bu, bunda var mı bakayım?
Nasıl oluyor iş?
Şimdi bunu deneyeceğim sana. Döneceğim, tamam.
Hadi yavşaklık yapma, yolla hadi.
Tamam hadi bak. <laughs> İnşallah olmuştur bu kez.